Ya kardeşim, yani ben bunlara ne diyeyim ana? Hangi müceddit şahsı manevi gelmiş?
Evet.
Ne oldu bunlara böyle? Ve buna nasıl inanıyorlar ya? Şahsı manevi aşağı, şahsı manevi yukarı. Tamam kardeşim, şahsı manevi de. Başta birisi olur. Başta biri var. Bir insan var. Değil mi?
Evet.
Mesela bir müceddit oluyor. Talebeler oluyor ve onun şahsı manevisi olur.
İnşallah hocam.
Baştaki bir şahıs yok. Talebeleri de yok ama şahsı manevi var diyorlar.
Estağfurullah.
Olur böyle bir şey ya.
<laughs> Olmaz hocam. Yani çok mantığa aykırı.
Ya talebeleri var. Şahıs nerede? Yok. Talebe, şahıs yok diyorlar. Talebesi var diyorlar. Yani Abdülkadir Geylani olmadan Abdülkadir Geylani talebelerinden bahsedebilir miyiz biz ya?
Edemeyiz.
Değil mi? Kadiri tarikatı var. Kimdir diyoruz başı kurucusu?
Evet.
Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri diyorlar. Şahıstır.
Evet hocam.
Şahsı manevi mi o?
Değil hocam inşallah.
Talebe o, o, ama şu ana kadar devam etmiştir şahsı manevisi. O ayrı mesele. İnşallah.
İnşallah hocam.
Mesele demeyeyim de Allah affetsin. Ayrı bir konu evet. Devam et Oktar Hocam.
E, ayrıca siz daha iyi bilirsiniz hocam. Neler yapacağını icraatları da bildiriliyor. Bütün inkarcı felsefeleri ortadan.
Kardeşim, İslam dünyaya hakim olacak ya.
Evet.
Yer yerinden oynuyor. Dünyanın kurtuluşu İttihat-ı İslam'dır. İslam dünyaya hakim olmadan ne bu felaketler kalkar, ne ekonomik kriz kalkar, ne insanların çektiği bu acılar kalkar, ne insanların bu umutsuzluğu, üzüntüleri, perişanlığı kalkar.
Evet.
Gittikçe fesada gidip perişan olurlar. Tek kurtuluş Kur'an'ın nurudur.
Evet hocam. İnşallah hocam.
İslam'ın nurudur. İslam'ın dünyaya hakimiyetidir. Ve İttihat-ı İslam'dır. Türk İslam Birliği'dir.
Evet.
Bu olduğunda dünya cennete dönecek. Bunu engellemek için her yerden birileri bir şeyler diyorlar.
Evet.
Biz de hepsine teker teker açıklama getiriyoruz.
Evelallah. Maşallah hocam.
İnşallah.
Maşallah. Allah razı olsun.
Başsız bir Müslümanlık istiyorlar. Başsız.
Evet.
E kardeşim zaten başsız şu an Müslümanlar. Onun yüzden sürünüyorlar şu an.
Evet.
Başsız bir toplum olur mu ya?
Olmaz.
Sebe Melikesi, bak Sebe halkının başında Melike vardı.
Evet.
Değil mi? Ya Firavun kavminin bile başında, orada başlarında Firavun var. Küfrün de başında bir.
Evet.
Mesela küfrün başına kim geçiyor? Deccal geçiyor.
Evet.
Deccaliyet vardır. Süfyan geliyor. E, Süfyaniyetin başına o geçiyor. Ceryanlı münafıkhanenin başına.
Evet hocam.
Bunlar hep şahıs. E Mehdi'nin, Mehdi'ye gelince niye birden dağılıyorsunuz ya?
<laughs> İnşallah.
Değil mi? İsa'ya gelince niye birden dağılıyorsunuz?
İnşallah hocam.
İnşallah. Bir harikalık var yani bütün Müslüman kardeşlerimiz bizlere bu konuda manevi destek sağlamaları lazım. Bak buradaki gariplik, acayiplik, e, şaşırtıcı durum çok ortada. Ortada bir şeyler dönüyor. Bir şey var.
İnşallah hocam.
Çünkü İslam hakim olması ne demektir? Sevgi, barış, kardeşlik, dostluk, iyi niyet, sanat, bilim, estetik, demokrasi, dünyadaki güzelliklerin hepsi demektir.
Evet hocam inşallah.
Öbür türlü ne demokrasi olur, ne şu olur, ne bu olur, ne huzur olur, ne başka bir şey olur.